Tedbir almıyor. Devletimiz aşımızı getirdi. Ücretsiz de dağıtıyor ama insanlar tedbir almıyor. Aşı yaptırmıyor. Maske kullanmıyor. Aşı yaptırdım, altıncıyı da yaptıracağım.
Hastalığı biz geçirdim 2 sene önce. Bugüne kadar da hastalanmadım. Maske zorunlu tutmazsa bile sen kendin tedbirini almak zorundasın. Yani illa sana zoruna mı yaptıracak? Yok. Onu kendi dikkat edeceksin.
Pandemi vakaları arttı ama pandeminin biz gerçek olduğunu inanmadık ki hiç. Yine Türkiye için kurulmuş bir oyun. Tüm dünyaya aslında kurulmuş bir oyun. Yani abartılacak bir şey yok. Eşim de hastanede çalışıyor. Ama inanmıyorum ben. Ama eşim oldu, 4 doz oldu. Ben aşı olmadım.
Millet maske takmıyor. Bir şey takmıyor. Hani ölüm inanmıyorlar işte, kimi diyor yalan söylüyor işte, diyor ki bu hastalık değil. Hastalık değil, pandemi değil. Ya gel bir kere Çin'e gene başladı. Tamam yavrum. Oo, ben bizimkiler sağlıkçı hepsini, <laughs> ben 4 tane oldum.
Uşaqlar sağlıkçı mı?
Ben çocuğum sağlıkçı. Ben torunumun biri doktor oluyor.
Biz dört tanesini olduk.
Benim torunum mühendis oluyor. İki de sağlıkçı. Herkes bana siftahın gene vurulacağım bize, gene vuracağım. En